Arnavutköy Belediye Başkanı Mustafa Candaroğlu, Sazlıbosna'da yapılan konutlara İSKİ'nin su vermemesine tepki gösterdi. Onların dirençleri sahte siyaset yapmak içindir dedi.
Altyapı hizmetlerinden mahrum bırakıldıklarının altını çizdi. İSKİ'nin yıkım için bölgeye yazılar gönderdiğini belirtti. Arnavutköy Belediye Başkanı Mustafa Candaroğlu, Sazlıbosna'da yapımı devam eden sosyal konutlar hakkında konuştu. Candaroğlu bu tavrın hem hizmet hakkında hem de yasal sorumluluklara aykırı olduğunu dile getirdi.
Tüm vatandaşın İSKİ'den de, İGDAŞ'tan da hizmet alma hakkı var. Bu hakkı bize vermezlerse yasal sorumluluk içerisine girerler.
yirmi beş bin sosyal konut inşa ediliyor. Hak sahipleri belli diyen Candaroğlu, bu konutlar vatandaşın güvenli bir geleceğe kavuşması için yapılıyor diye konuştu. Candaroğlu, biz bu ucuz siyasete izin vermeyeceğiz. Biz vatandaşımızın yanında olmaya devam edeceğiz dedi.